Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle vs şey çekeceğim. Videosu çekeceğim. Çocuk geldi kulüpten yazdı ki vs atalım ama çocuk daha 104 kupa. Dedim belki ezerim ama belki yani önemli olan kupa değil. Yani belki bu çocuğun başka bir hesabı var. Bu yeni hesap. Çocukla vs attık. Yani dedim video çekebilir miyim? Sıkıntı olur mu dedim ama bir şey demedi. Ben de çekeyim dedim. Demek ki bir şey, sıkıntı olmuyor diye düşündüm. Ondan sonra aydaylarında oynarız. Çok karakteri yok. O yüzden çok vs Allah be. 4 karakteri var. O yüzden anca 4 tane atabiliriz. 4 de bana yetmez yani. Karnım ağrıyor. Kaç saattir BS'deyim? Kaç saattir? Vay canına. Lan oğlum. Dur lan. Lan lan. Oğlum oğlum. Adam pro çıktı. Adam pro çıktı be. 104 kupa nasıl pro oluyorsun aga sen? Ben o kadar kişi yenmişim yani. Ben de noob değilim ki. Desem ben noob olsam yani tabi yenebilir. Ama ben kaç yıldır oynuyorum oyunu yani. 18 binim hem. Hem burada ana hesap 30 bin zaten. Ana hesabım bu da yani. Bir hesabım var 30 bin. Kaç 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 kaç. Ben saklanmayacağım, zıplayacağım. Saklanmak bana göre değil, adam sıkamadan öldürdüm. Lan sıkamadım. İşte öldüreceğim. Yes be. 11-5. Yani inşallah başka karakterler de şey yapar. Hadi bakalım bir de Nita vs atalım. Sohbet Allah. Kapalı. Lan ona karakter öneremiyordum. Kulüpten yazacağım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kulüpten Nita al yazdım ama gördüğümü hiç bilmiyorum. Çocuğun da Nita'sı var. Yani onu biliyorum sadece çünkü profil Nita, evet. Bakalım. Tamam, Nita almış. Demek ki çocuk beni dinliyor şu an. Kulübe bakıyor yani. Kulüpten yazdım Nita al diye. Öldürdüm bence onu ben. Tamam.
Artistlik yapıyordun hani kulüpte vs'ye gelen var mı diye. Allah. Ah tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Don aga. Donmadı mı? Donmamış. Aga. Ben kaçıyorum. Canım çok az, ben kaçıyorum. Dermişim, dermişim ama dermişim. Allah, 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 keşke kaçsaydım. Keşke kaçsaydım. Dur, dur, dur. Hop, hop. Ya uf. Burada pro BS'ci var ya. Siz kimsiniz lan? Ana. Oha. Adam beni öldürdü. Nereye geliyorsun aga? Bak ona gideceğim, tamam mı? Allah, yanlışlıkla elim aksesuara gitti. Gerçekten yanlışlıkla oldu. Öldür onu. Nasıl öldürsün, canım çok az. Ben kardeşim bir şey sesini çizgi film açtı. Neyse bir sesini kısayım şunun ya. Abicim bu şekilde de izleyebilirsin bence. Allah Allah da genç Osman. Kan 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 kardeş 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 Allah. Öldürecek de. Gel ayı, ayı gel. Ayı bu arada düşman yok, sizi takip ediyor. Allah Allah genç Osman. Hatta göstereceğim bir tane. Öldüreceğim seni. Seni öldürmeliyim. Seni öldürmeliyim. Tamam bakın arkadaşlar. Attım ya. Allah, Nita'nın ayısı var. O yüzden onu takip edecek. E tamam. Şimdi beni takip ediyor bakın. Aman düşman gördü. Neyse. Kan kardeşimizi de Nita'da 11'e 4 yenmiş olduk böylelikle. Şimdi yine videoyu dondurup bir karakter önereceğim ama gerek yok yani. Başka karakter alırım ben. Adamda bir de Poco vardı yanlış hatırlamıyorsam ama videoyu durdurup bir Poco al diyeyim. Arkadaşlar bu arada dün video atmadım çünkü KOYDEYDİM. Akşama kadar köyden geldim. Zaten arabada bile uyuyakalmışım. O kadar köyde yoruldum. Yani ondan gelince zaten biraz film izledim. Biraz aşağı indim. Bisiklet sürdüm. Başka yani direkt ondan sonra uyudum diye hatırlıyorum. Yani şey al dedim ama Poco al dedim ama aldım mı bilmiyorum. Ben neyse ben de Poco alayım. Poco nerede? Poco. Poco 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 vardır lan bende. Vardır da bulamıyorum. Nerede ki? Nerede Poco? Var ama biliyorum. 20 rütbelerdeydi. Çıktı lan. Neyse. Bize gün aydaylarında oynarım. Aydarlara. Oynayalım biraz. Edgar'la.
Allah ya. <gasps> Yanlış aksesuarı almışım ben. Öf, kır kır bitmedi ya. Allah Mortis. Bibi mi? Aa, Bibi bye bye. Bibi bye bye. Şimdi bir dakika. Allah Allah dedi genç Osman. Sen kimsin lan? İşte böyle, işte böyle. Selam aleyküm. Ana bu ne lan? Allah Allah dedi genç Osman, Allah dedi genç Osman. Allah dedi genç Osman. <gasps> Bu ne lan? Canıma bakın. Şimdi gel buraya. Şimdi seni dövdüm. Hadi zıpla. Zıplamayacaksın mı? Yeşile gitti. Ben de yeşile gitmeliyim hızlıca. Allah Allah dedi genç Osman. Takım arkadaşın öldü mü sorabilir miyim? Oy, ikinizi de aldım böyle. Seni de böyle alırım. Seni de böyle alırım. Seni de böyle alırım. Al. Al onu, al onu, al onu. Yes be. Lan. Son dakikada takım arkadaşı doğdu. İkinci olduk. O kendi bacağıma çok kötü vurdum. Allah Allah dedi genç Osman. Ya. Bugün vs videosu atabilirim. Yani arkadaşıma bir de kışkırtma çektim. Ona video belki atma, atma dedi ama ben atabilirim. Çünkü gerçekten güzel oldu. Onu da atacağım. Bir de TikTok videosu attım. Onu da TikTok kanalıma atarım büyük ihtimalle. Belki bu arada ben size söylemeyi unuttum. Ben yeni TikTok hesabı açtım. Adı İlayda Kama. Neden ablamın adı diye sorarsanız çünkü bilmiyorum, ablam öyle yapmış. Bir de şey o adı o. Onun şeyiyle sanırım, bilmiyorum ama adım da böyle şey böyle adını unuttum işte. Böyle şu bir dakika, bir dakika. Neyse bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar sanırım adım buydu yanlış hatırlamıyorsam. Random. Random muydu hatırlamıyorum işte. Ondan önce A harfi.
Kardeşim Allah <gasps> yanlışlıkla ayrılırım. Dur dur kabul et. Ne lan, ne oldu? Bunda sohbet de kapalı ki. Mesela çift hesaplaşma günün aydaylarında biraz oynayayım. Sonra başka videoda çekeyim arkadaşlar. Videodan kapanabilir. Şimdiden bay bay diyorum. Kapanmazsa zaten benim kendim kapatacağım zaman söylerim. Hay bu kalsın. Evet bu kalsın. Hayır. Bu kalmasın. Şu. Orada şurada da bir mega var ama hiç görevim yok. Aa varmış bir tane. Sonra yaparım. Ya çık Allah için bir çık ya. Kendin oyna. Kendin oyna. Allah'tır genç Osman. Ya arkadaşım Wi-Fi'si dolu. Ay ne dolusu. Gitmiş sanırım ya da oyundan mı çıkmış yanlışlıkla bilmem. Bir şey olmuştu arkadaşlar. Bu da son oyunumuz olsun. Onda da kim alayım? Kim alayım? Kim alayım? Kim alayım? Kim alayım derken şey neyse. Gale alayım hadi. Şey biz bir dümdüz atlayalım mı? Hayır, buraya şey koyamıyorum. Lan hiç mi Gale'ı düşünmediniz? Ha, koydum. Hayır lan buraya gidebiliyorum. Böyle bir şey mi var ya? Abi böyle bir şey mi var ya? Ben de belki oraya gitmek istiyorum hacı. Neyse zıplayayım bakayım. Bu da tekli, bunu asla denemeyeyim bile. Bakın buraya aksesuar bırakamazsın. Lan biliyorum biliyorum. Abu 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 abu. Çok kötü çok kötü çok kötü ya. Keşke şu araya girseydim. Biraz arkadaşlar bye bye. Bugün başka ne videosu gelir? Belki PES gelir. Belki PUBG gelir. Belki şu mega kutuyu açıyorum. Allah Allah. Şu mega kutuyu açıyorum videosu gelir. Belki kışkırtma çektim ama Berk arkadaşım atma diyor. Abisi de mal gibi abisini çıkart etti. Atacağım abi, çok güzel olur diyorum. Diyor ki Kanka atma. Onun yerine 4 tane video, 2 tane video çekek atak diyor. Dedi ki sonra at dedi ama kapağını başka bir şey koy. Yok ben kapağını öyle koymak istiyorum dedi. Yok. Ananı avradını. Tamam örümcek zannettim. Tamam. Onu da atabilirim ama. Evet, yani abisiyle en az bir saat kavga ettik. Abisi de beni sinir ediyor. Artist mal. Gerçekten adını Artist mal koydum. Bye. Arkadaşlar durun durun. Bir dakika. Bu içimden çok geldi. Frank'le bir yargı dağıtayım. Yargı dağıtırsam arkaya bir şarkı koyabilirim ama yargı çok kötü oynarsam belki de çok hiç şarkı koymam yani. Belki çok güzel oynarsam da koymam. Bazen sıkıntı çıkıyor. Uy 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 abo. Şimdi öyle bir hareket yapacağım ki tam bir şarkılık olacak. Üf üf. Ama normal Maker'da yapmalıyım galiba. Ben gidiyorum, sen kal burada. Kal dedim orada, kal dedim. Abicim, abicim, abicim. Sen kimsin? Sorabilir miyim? Sen kim? Yahu burada tam yargı dağıtıyordum, bak beni öldürdü. Buraya şarkı koyar mıyım? Hayır. Neyse. Şimdi tek hesaplaşmaya gireyim de bir yargı dağıtayım. Ya da Mike'la yargı dağıtırım. İkisini de yargı dağıtacağım. Öyle bir şarkı koyacağım ki, öyle gaza getiren bir şarkı koyacağım ki sanki ben de dinliyormuşum da şu an gaza geliyormuşum gibi. Neyse. Bakalım. Pok gibi oynarsam arkaya sasmes yok. Belki çok iyi oynarsam da koyamam. Bazen sıkıntı çıkıyor. Allah Allah diyoruz. Bazen de diyor ki videoyu yüklenmedi. Yükleyemediniz ya da. Öyle şeyler olabiliyor. Biliyorsanız bu konuları yorumlara yazın lütfen. Neden bana öyle diyor? Hiçbir fikrim yok. Uf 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 uf. Keşke böyle 4-5 kişi aynı anda gelse de. Üf. Bir aynı anda ultimi bassam ne güzel olur be. İki kutu. Güzel severiz. Severiz. Çevrimi içi bir arkadaşım var. 3 tane arkadaşım varsa 3'e tek atacağım. 3'e tek. Vardır da benim 3'e tek nasıl yenim ya? Abarttım galiba biraz. Neyse. Mike'la da vs atıp gidelim. Zaten 15 dakika olmuş ya. Sıkıcı olur video. Belki.
Nerede lan şu iki kişi? Gaz öleceğim bilerek he. Boş yere aksesuar bastım. <gasps> Yanlışlıkla ulti attım. Aksesuar da yanlışlıkla attım. Ultiyi de burada yanlışlıkla attım. Seniz bir çıkın lan. Aa şuradaymış. Oha, ikisinden de çıktı. Hiç beklemiyordum. Bir sağdan gelirim, bir soldan. Bir sağdan girerim, bir soldan. Tamam hadi bir de Mike'la atalım. 3 tane çevrim çakışım kesin vardır da ben atmam öyle bir vs. Varmış, 7 tane varmış da öyle bir vs de ben kesin yenilirim. Bir kere 300 Edgar geldi. 50 kişi arkadaşım aktifti. O zaman YouTube'a başlamamıştım. Yani çekiyordum ama atmıyordum. Dedim ya bunu da atmayayım ya diyordum. Seviyorsam atıyordum. Sonra hiç videomu sevmiyordum. Yani güzel videolar çekiyordum ama yani dedim ki yani sevmedim bunları. Daha tam sevdim ama daha iyilerini de çekebilirim dedim. Sonra lan PUBG Mobile videosunu, hani ilk videom var ya, onu yanlışlıkla attım, yanlışlıkla. Dedim o videoda çok izlenmiş. 87 miydi neydi şu, dün 87 dün akşam. Bugün kaç lira hatırlamıyorum. Belki yine 70 87'dir. Belki çoğalmıştır ama ondan sonra dedim o zaman ben bunda büyüyebilirim belki dedim. Çekeyim de çekeyim dedim. Sen eğleniyorum ben video çekerken dedim. Yani çektim de çektim, çektim de çektim. İlk videomda büyük ihtimal atmayacağım yine ya işte diye çok rahat bir şekilde oynamıştım ama attım yanlışlıkla yani. Arkadaşlar bay bay. Bye bye.